Yusuf Umut. Yusuf Umut ben. Memleket dünya vatandaşı. Kanka bizim de var bir hayalimiz. Vallahi böyle gezmeyi, koşmayı, sokaklarda yürümeyi çok seviyorum. Bir motor almak gibi bir hayalim var. Bütün Türkiye'yi dolaşacağım, bütün sokakları dolaşacağım. Yurt dışına da çıkmak gibi bir hayalim var. Hepsine. Bu gördüğünüz bütün mekanlar, sokaklar hepsi benim evim. Vallahi benim için hayatta 3 tane önemli şey var kanka. 1. Serotonin. 2. Çiçek. 3. Şeker. Hayat çok güzel. <laughs>